Enerjinin Z Raporu programına hoş geldiniz. Ben Sevinç Çetin. Bugün de enerji sektörünün güncel durumuna ilişkin haberlerimizi başlıklarıyla özet halinde sizlerle paylaşacağız. Sektörde bu hafta içerisinde en çok dikkat çeken gelişmelerden birisi Isparta'daki elektrik kesintileriydi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez dün saat on dörtte yirmi bir elektrik dağıtım şirketinin patron ve üst düzey yöneticileriyle bir araya geldi. Dönmez toplantı sonrası şu açıklamaları yaptı. Bizim açımızdan çok önemli bir toplantı oldu. İletim ve dağıtım ağlarımızı ihtiyaca göre yeniliyoruz. Konuyu tüm şeffaflığıyla kamuoyuyla paylaştık. Halktan ve tüm paydaşlarımızdan gelen önerilere göre çalışmalarımıza devam edeceğiz. Dünyada ciddi bir enerji darboğazı söz konusu. Temel sorun elektrik üretim maliyetleri. Geçen yıl enerji ürünlerine devlet desteği yüz altmış beş milyar liraydı. yüz liralık bir elektrik maliyetinin elli lirasını devlet ödüyor. Isparta'da günlerce süren ve halkın tepkisine yol açan elektrik kesintisinin bir kez daha yinelenmemesi için bazı önlemler üzerinde de çalışılıyor. Bu kapsamda Isparta'da öncelikle belli bir sürede dağıtım bölgesindeki havai hatlarının yer altına alınması gündeme gelecek. Bölgede ve Isparta'da bakım ve onarımlar düzenli olarak gerçekleştirilecek. Her noktaya gelen bakım yapılacak, acil eylem planı gözden geçirilecek. Bu tür kriz anında atılacak adımlar ayrıntılı olarak tek tek saptanacak. Ve Brent petrol, Rusya-Ukrayna krizinde savaşın giderek sık sık dillendirilmesi, Amerika'nın Rusya'nın Ukrayna'ya girebileceğini söylemesi üzerine piyasalarda sert hareketlilik yaşanıyor. Bütün bir hafta varil fiyatı doksan bir dolar seviyesinde işlem gören Brent petrolün varil fiyatı, Ukrayna ile Rusya arasında artan tansiyonun ardından yüzde dördün üzerinde yükseliş gösterdi. Akaryakıt zammının ardı arkası kesilmiyor. Bu hafta motorine seksen kuruş, benzine ise yetmiş bir kuruş zam yapıldı. Akaryakıt tarihinin en yüksek fiyatına ulaştı. Akaryakıta bir Ocak on bir Şubat döneminde kamuoyuna açıklanmadan değişik tarihlerde toplam beş kez gizli zam yapıldı. Bu zamlarla benzin on bir, motorin ise on beş kuruş arttı. Elektrikte rüzgar tersine döndü, doğalgaz ve suyun payı arttı, rüzgarın payı ise azaldı. Rüzgar santrallerinden sağlanan elektrik üretimi hafta içinde yüzde yirmilere dek çıkmıştı. Elektrik üretiminde İran'ın vanayı kapatmasıyla yüzde yirminin altına gerileyen doğalgazın payı yükseliyor. Doğalgazın payı bu hafta yüzde yirminin üzerine geç çıktı. Evet, Z raporuyla karşınızdaydık. Haftaya yeni bir bölümde görüşene dek hoşça kalın.